Tam bir komedi yaşanıyor Türkiye'de. Ya yarın insanın işi yok, gücü yok, parası yok, pulu yok. iki bin yirmi üçü pazarlıyorsun ya. iki bin yirmi üçü pazarlayan bir anlayış. Muhalefetiyle, iktidarıyla. Benim insanım yarın karnını nasıl doyuracak? Ne yapacak ona bakıyor. Şimdi çocuk yirmi yaşında bekar. iki bin yirmi üçe kaç sene var? on iki sene. Diyor ki abi otuz iki yaşında diyor senin işlerin tamam. Adam yani on iki sene Allah Allah diyecek. Bekar kalacak. on sekiz milyon insan bekar. Kafamı buluyor bunlar ya milletle. Resmen kafa buluyorlar ya. Bir de paylaşamıyorlar. iki bin yirmi üç senindi benindi. Abi kimin olursa olsun be. Ben yarına bakarım. Yarın esnafın durumu ne olacak? Çekleri ödenecek mi? Senedi ödenecek mi? Ee, evindeki icra ne olacak? İflas ertelemesi almış fabrikaların durumu ne olacak? He? Hiç. Yarın kaç kişiye iş bulacaksın? on üç milyon insan işsiz.